Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle birlikte oyuncakların hepsini attım ya. Ya bunu nasıl sevdim oyuncak şu ya. Şu. Ne şunun adı?
Offside. Offside.
Ne yapıyorsun Miraç? İyiyim. Sese geliyor.
Enes abi maç yapayım ama.
Arkadaşlar kanalına abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Miraç YouTube kanalını söyle.
Miraç.
Miraç.
Mutlu.
Mutlu.
Özdemir.
Miraç Mutlu Özdemir 00.
Şimdi abone oldum. Çok güzel spor çalışlar videoları geldi.
Olmayın. Olmayın arkadaşlar. Olmayın. Olmayın. Burada Ali'ye bir şey söyleyeceğim. Ali.
Ali abi.
Ali var buradan bir tane. Ali. Ali Baba Go.
Ali abi. Ali abi.
Ali Baba Go bir şey söyleyeceğim buradan. Nasıl iki kanal yapabildin? Buradan Mehmet'e de söyleyeceğim.
Ali abi. Ali abi. Sen de maç yapıyor musun?
Ben de yaparım. Ben de yaparım. Nasıl yaptıysanız. Oo.
Ali abi.
At. At. At, ben nasıl kurtaracağım kamerayı yanması için.
Ali abi. Ali abi kurtar.
Hadi.
Oo.
Bak.
Ali kurtardı. Ali Yakup
Gerçek at, gerçek at, gerçek at. At oradan. Git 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 git.
Ali Yakup kurtaracağım, tamam mı?
Ha tam oradan at.
Ben servis vuruş kullanıyorum.
Bakın. Nasıl atacağım.
Kurtardı Ali Yakup.
Oo, nasıl kurtardım. Arkadaşlar ben tek elim. Şimdi şurada voleybol diyorlar. Ha, biz bir dakika oynayıp geleceğiz. Arkadaşlar oynadık.
Ben çalım yapacağım arkadaşlar.
Ben bittim. Sesi geliyor, abone olmayın.
Çalım çalım.
Adamın çok abonesi var.
Arkadaşlar çalım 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 videolara var arkadaşlar de.
Bizim sıfır. Şey yaptım, atın atın. Like atın. Dur diye atın ona. Benim az olsun, ona küçük olsun. Çünkü ben seviyorum. Enes Batur'unki acayip çok olsun. Onunki tam şu kadar falan olsun. Ama sese gelir şu kadar falan olsun. Sese hiçbir şey değil.
Ne? İstediğiniz gibi davranıyorum işte.
Mucize doktor. En sevdiğim.
Sessizce durup ne yapmam gerektiğini söylemenizi
Gel bana. Gel bana. En uzağa giden.
Oraya gidemeyiz.
Yine video çektiydik. En uzağa giden kişi kazanır.